Sayın Barış hoş geldiniz. Hoş bulduk başkanım nasılsınız? İyiyiz Allah şükür. Merhaba da. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Şeref verdiniz. Bizleri onurlandırdınız her zaman olduğu gibi. Ne demek her zaman yanımızdasınız. Her zaman yanımızdasınız. Oğlum Sayın Barış. Teşekkür ederim. Eşim. <laughs> bir kızım da bir oğlum daha var kızım işte. Kabul ettiniz. Çok teşekkür ederim. Adamız. Hatice'nin de şeyi teşimiz. Öyle mi? Bu sayın varım. Siz ziyarete geldiğinizde Hatice ablamız il dışındaydı. Evet. Ee, gelmemişti. Sizinle geleceğini söyledim. Evet. O da geldi sağ olsun. Şey, Hatice ablam. Kayınvalidem bile gelmişsiniz. Sazlık köyüne. Sazlık köyüne. Evet tamam. Ha, cumartesi pazar olduğu zaman kayınamasının kayınbabasının yanındadır. Çocuklara kalır. Her hafta oradadır. Yüzde yüz. Ya ayetlerin, kutsal kelimelerin, Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle, günü izniyle, Allah'ın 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 izniyle, Ülkemizin bekası, milletimizin, devletimizin birlik, beraberliği uğruna canlarını ve kanlarını seve seve sebil ederek şehadet şerbetini içen bütün kahramanlarımızın mübarek ve kutlu davalarına icabet olmak kaydıyla bu ziyaretlerimizi makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hanesinde bulunduğumuz bu ailemize huzur, mutluluk, bereket, sağlık, afiyet, güzel istikballer ihsanıyla, ikram ile ya Rabbi. Çok Gerçekten sağ olun, sağ edersen, çok sağ olun. Hadi, hoşça